Herkese merhabalar. Bugün çoklu besin alerjisi olan annelere kahvaltıyı konuşacağız. Kiminle konuşuyoruz? Alerji diyetisyeni Yasemin Çalışır ile. Yasemin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum hocam.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Hazır mıyız?
Hazırız.
Anneler aç. Çünkü çoklu besin alerjisi olunca annelere şunu yeme bunu yeme bir sürü gıdaları yasakladınız. Peki annenin karnı sabah kahvaltısında nasıl doyuracağız? Nasıl tok tutacağız? İşte onun için herhalde bir kahvaltı menüsü izleyicilerimize hazırladınız. Tane tane konuşursak özellikle genelde sıklıkla süte, yumurtaya, kuru yemişe ve baklagillere karşı alerji diyeti, beraberce diyet veriyoruz ve bunları içermeyen herhalde bize bir tarif hazırladınız.
Evet. İlk olarak süt, yumurta, buğday. Bunlar diyetten kesildiği zaman kahvaltı ile ilgili annelerimiz çok fazla sıkıntı yaşıyorlar.
Aç. Tabii ki karnı aç. Doyurmamız lazım.
Annelerimizin dışında da bunu çoklu besin alerjisi olan bireyler, çocuklar, yani belirli bir sınıf belirtmeden çoklu besin alerjisinde anne sütü almıyorsa eğer çocuğumuz 2-3 yaşını artık geçmişse rahatlıkla tüketebilirler. Özellikle burada bal için 1 yaşını geçmiş olması gerekiyor bebeğimizin.
Bu zaten öncelikle bir anneye tükettirelim ama çocuklar da neleri tüketebileceğini daha sonra konuşalım. Öncelikle annelere neler öneriyor? Çoklu besin alerjisi var annelerde. Şimdi bu menüde görüyorum ben. Bu nedir?
Maydanoz,
Maydanoz. Bir maydanozla demek ki özellikle demir ihtiyacını alabilirler güzelce. Sabah kahvaltısında maydanoz olabilir. Havuç koymuşsunuz.
havuç,
Havuç da A vitamininden zengin.
beta karoten,
Sabah kahvaltısında oh ne güzel. Havuç da demek ki hem antioksidan özelliği var. Onu kullanacaklar. Bir de burada ne görüyorum?
haşlanmış patates.
Haşlanmış patates. Patatese alerjiniz olsa bile, ciddi bir alerjiniz yoksa fırınlayarak kullanabilirsiniz. Nasıl fırınlama?
240 derecelik fırında önceden ısıtılmış 5 dakika tutarak,
Bak 240 derecede 5 dakika bekleyerek demek ki kullanabiliyoruz.
evet,
Patatesi de kurtardık. Havuç, maydanoz dedik. Burada neyimiz var?
salatalık.
Salatalık. Salatalık da en azından karnımız doymasında yardımcı olur.
Salatalık da lif açısından yine havuç gibi zengin, aynı zamanda %90'ı su olduğu için hamilelik sonrası kilo vermede de kullanabiliriz. Maydanozun yanına tere, roka da ekleyebiliriz.
Tere ve roka.
Bunlar, evet.
Roka da çok güzel. Evet.
Tere ve roka, maydanoz, salatalık beraber tüketildikleri zaman da süt üretimini de arttıracaklar.
Oo, ne harika.
Süt kalitesi daha zenginleşecek ve koyu yeşil yapraklı sebzelerdeki az önce söylediğiniz demir sayesinde demir eksikliğinden de korunmuş olacaklar.
Demek ki rokamızı, maydanozumuzu, başka ne demiştik?
Salatalık, tere, roka.
Salatalık, tere dedik. Ve bir de zeytin görüyorum. Siyah zeytin. Evet, özellikle
Siyah zeytin de yararlı bir yağ olduğu için yine yemeklerde zaten zeytinyağı kullanımını öneriyoruz. Özellikle soğuk sıkım zeytinyağı ve zeytini siyah yeşil fark etmeksizin tüketebilirler. Zeytin çok yararlı bir yağ olduğu için hamilelik döneminde yine anne sütünün kalitesini arttıracaktır.
zeytin. Zeytine önem verelim. Dilediğiniz kadar, bakın burada birçok zeytinimiz var. Dilediğiniz kadar da tüketebilirsiniz. Ve tabii ki bu ekmek mi? Buğday ekmeği mi bu acaba?
Bu karabuğday ekmeği.
Eğer buğday diyeti yapıyorsanız kara buğday ekmeği, ama kara buğday ekmeği için kullanmak için de tabii ki tohumlara özellikle susama, haşhaşa varsa kara buğdaya da alerji olma ihtimaliniz olabilir. Onun için öncelikle kara buğday alerjisi olmadığını da bilmek lazım. Tohum alerjisi, çünkü kara buğday da bir tohum.
Evet.
Ama buğday alerjisinde kara buğday alerjisi olmayanlarda kara buğday ekmeği veya mısır unundan yapılmış ekmek kullanabilirsiniz.
Evet.
Ekmeğimizi peki miktarı var mı bunların, bu koyduğumuz ürünlerin?
Şu şekilde patates olarak bir orta boy patates istiyoruz. Ekmek olarak bir ince dilim ekmek istiyoruz. Bu şekilde kesilmiş olmasına dikkat ediyoruz. Ayrıca ekmek olarak da glutensiz yulaf unlu ekmekler de yapabilirler kendileri.
Eğer yulafa alerjisi yoksa glutensiz yulaf ekmeği de kullanabilirler.
Evet.
Ama tabii bu menüyü hazırlarken de annenin de kalori ihtiyacını da göz önünde bulunduralım.
Tabii ki.
Belki de kalori ihtiyacı çoksa bu menüyü de biraz daha büyütebiliriz.
Tabii. Zeytinde porsiyonumuz 8-10 adet zeytin. Daha fazla kaloriye ihtiyaç olduğunda 2 katına çıkartabiliyoruz.
10 ile 20 adet arasında, evet.
Evet. Havuç olarak yine bir orta boy havuç, salatalık aynı şekilde bir orta boy salatalık. Çiğ sebzelere geldiğimizde tere, roka, maydanoz, bunlarda belirli bir sınır koymuyoruz. Çiğ sebzelerden aldıkları vitamin ve mineral zengin olduğu için bizim işimize yarayacak.
Bir de tatlı ihtiyacımızda reçeller, bal koymuşsun oraya görüyorum da.
Evet. Evet. Şimdi bal da bizim istediğimiz petek balı ya da hakiki bal olmasını istiyoruz. Eğer bal tüketecekse bir tatlı kaşığı bal tüketimi istiyoruz. Pekmeze geldiğimizde üzüm pekmezi tüketmenizi istiyoruz. Bir yemek kaşığı üzüm pekmezi tüketebilirsiniz. Reçele geldiğimizde ayva, kayısı ve elma reçeli, çünkü bunlar tropikal değil.
Ayva, kayısı ve elma reçelini biraz daha rahat kullanabiliyoruz. Ama tabii bunları doktorunuzun önerisiyle yapmanız daha uygun olur. Çünkü bazen oluyor ki polen alerjisi olanlarda çapraz reaksiyonlar, elma alerjisi olanlarda elma reçeli tabii ki önermiyoruz.
Bal özellikle önemli, petek bal. Burada balın kalitesi önemli. Çünkü balın kalitesi iyi değilse içine tabii ki başka maddeler konulmasından dolayı bazen alerji olabilir. Çünkü arıyı eğer laktozdan zengin beslemişlerse daha çok bal olsun diye oradaki tabii süt bileşenleri de olabilir. O da sıkıntı yaratabilir. Ama petek bal, doğal petek bal demek ki kullanabiliyoruz. Peki burada annenin kalorisine uygun kalori de hesaplanıyor, ona göre veriliyor. Eğer çocuğunuz sadece anne sütü alıyorsa anne bununla beslenecek. Ama çocuğumuz eğer ek gıda alabiliyorsa, kahvaltı yapabiliyorsa, özellikle 1 yaşından büyükse bu kahvaltıyı yine uygulayabilir. Ama 1 yaşından küçüklerde balı kaldırıyoruz. Çünkü bal 1 yaşına kadar botulinum denilen toksinden zehirlenme yapabiliyor, kullanmıyoruz. Ama diğer bu pekmezle, üzüm pekmeziyle reçeli, ayva, kayısı, elma reçelini kullanabiliyor.
Ayva, kayısı, elma reçeli tüketebilirler. Evet.
Bunda rahatız. Evet, demek ki 1 yaşından büyük çocukların kahvaltısı bu. Peki çocuklara, özellikle alerjik çocuklarda ek gıdaya geçerken dikkat edilmesi gerekenler acaba başka bir çekimde mi yapsak acaba?
Onu da bir sonraki videomuzda konuşalım. Bir sonraki videomuzun konusu ek gıdaya geçen alerjik çocuklarda nelere dikkat etmeliyiz?
Evet, bunları konuşalım. Annelerin kahvaltısını ve 1 yaşından büyük çocukların kahvaltısını özellikle çoklu besin alerjilerinde konuşmuş olduk. Afiyet olsun diyoruz. Alerjiden uzak, sağlıkla kalın, sağlıklı günler diliyoruz.
Sağlıkla kalın.
YouTube kanalımızı takip ederseniz ve bildirimlerinizi açarsanız yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.